Yaşasın onurlu grevimiz! Yaşasın onurlu grevimiz! Biz bu yoldan dönmeyiz.
Yaşasın sınıf dayanışması!
Yaşasın sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması! Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Yaşasın sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması!
Sonuna kadar hazırız. Bütün arkadaşlarla beraber sonuna kadar mücadeleye devam.
Kurtuluş yok! Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Yaşasın onurlu mücadelemiz!
Kurtuluş yok! Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Açlıktan ölmeyiz! Biz bu yoldan dönmeyiz!
Açlıktan ölmeyiz! Biz bu yoldan dönmeyiz! Açlıktan ölmeyiz! Biz bu yoldan dönmeyiz!
Fabrikalar M S mezar olacak.
Fabrikalar M S mezar olacak.
Fabrikalar mezar, mezar olacak. Gemileri yaktık, geri dönüş yok. Gemileri yaktık, geri dönüş yok.
Şimdi bu grev öncelikle toplu sözleşmenin iki yıldan üç yıla çıkartılması ve toplu sözleşmede enflasyon zamlarının, biliyorsunuz ülkemizdeki enflasyon zamları artık gerçeği yansıtmıyor. Enflasyon zamlarının üzerine artı puanlar konulması için greve çıktık. Bildiğiniz gibi birçok düşük ücretli insanlar var. İş yerlerinin yüzde yetmişi yaklaşık düşük saat ücretli insanlar. Buradaki makası kapatmak için bir taslak hazırladık ve o taslağın arkasında duruyoruz.
Mücadele arkadaşlarım, sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün burada grev ateşini yaktık. Türkiye'nin çeşitli illerinde yirmi iki iş yerinde. Biz biliyoruz ki bu grev ateşi işçi sınıfının yolunu aydınlatacaktır.
Biz MESS'in dağıtılmasına, biz MESS'in yok edilmesi için mücadeleye çıkmış durumdayız.
Konya'da ilk defa örgütlenerek DİSK Birleşik Metal İş Sendikası Mahle Konya'ya girmiştir. Ve bizim bu süremiz üç, üç buçuk sene sarı sendika yüzünden uzamıştır. Eğer sarı sendika olmamış olsaydı, patronlar sarı sendikayı getirmemiş olsaydı bizim sürecimiz bu aşamaya gelmezdi. Ha, biz bu aşamaya geldiği için üzgün değiliz, mutluyuz. Niçin? İşçi sonuna kadar haklı ve haklı bulunmak zorundadır.
Bugün Türkiye işçi sınıfı tarihi açısından son derece önemli bir gün. Yıllarca bin dokuz yüz seksen faşizminden sonra patronların boyunduruğu altında bırakılan işçi sınıfı, işbirlikçi hain Sarı Türk Metal Sendikası ile birlikte yapılan toplu sözleşmelere artık dur demek için yirmi iki fabrikada on kentte grevlere çıkıyor. Başından beri Merkez Yönetim Kurulumuz şunu diyor: her fabrikanın özgün koşullarında anlaşmaya açığız. Ama Türk Metal Sendikası ile yapılan üç yıllık sözleşmeyi bir takım kalıplara girmeyi biz kabul etmiyoruz.
İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok.